Silahlar konuşmaya başladı, ağızlarının payını aldılar. Bütün sürmeneye rezil oldular.
Yamansınız Yakup Bey. <laughs>
Şu sizli bizli konuşmayı bırak Serap Hanımcığım. Ben düşünüyorum ki...
Ne düşünüyorsun?
Bu senin işin çok ağırdır. Artık çalışmasan diyorum.
Öyle mi? Peki nasıl geçineceğim o zaman?
Ben ikimize de bakabilirim.
<laughs>
Yani planlarım vardır.
Biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Yo, geç bile kaldık. Geçen gün seni aradım telefonda. Bir türlü ev telefonu vermediler bana. Yaz şunu bakayım.
Yazın.
El cihazını seveyim.
Merhaba Serap Hanım.
Merhaba. Tanıştırayım. Celal Bey bizim hastaneden emekli.
Ha, öyle mi?
Evet, bu da Yakup Bey.
Memnun oldum.
Ha, niyeymiş?
Oturmamda mahsur var mı?
Rica ederim efendim, buyurun.
Otur, istediğin kadar dinlen. Biz zaten kalkaydık. Ha. Hadi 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 hadi.
Gel, billur sularda yenilensin incitilmiş gülüşlerin. Gel, haydi sularda yenilensin incitilmiş gülüşlerin. Gel, haydi sularda yenilensin incitilmiş gülüşlerin. Gel.
Harikaydınız, çok iyiydi.
Sen sevdiysen sorun yok.
Resmen uçurdun bizi Zeynep. Akşam da bu performansı gösterirsek...
Seyirci önünde daha iyi oluruz bence.
Ben nasıldım?
Ha, unutmadan akşam Haluk geliyor ona göre.
Ha, Tanju bahsetmişti. Ha, evet o DJ Haluk.
Ya çocuklar ben nasıldım?
Cuşiş. Kaynama, coşma, cuşiş. Coşma, heva, nefsin isteği, gelip geçici arzu, nefs.
Biraz yavaş olsana baba, ben çalışamıyorum burada.
Tamam kızım, fazla kaptırdım kendimi. Sen de biraz bize örnek al.
Benim zaten bütün derslerim pek iyi.
Ha Fikret, ismi lazım değilin sana çok selamı var.
Kimin kimin?
İsmi lazım değil dedik.
Tamam tamam, Serap hemşirenin.
Evlat, postacı bugün Sabri'ye bırakmış bunu.
Neymiş o baba?
Oğlanın mektebinden geliyor galiba.
Açsana sen, ellerim...
Bunu kafanın içine iyice sok. Gerçeği bilen sadece Fikret, yani toplam 3 kişiyiz.
Bu üç kişinin kimlikleri de apaçık ortada. Yani ben ve Maria.
Ne?
Ya ben?
Gene mi ceza? Kopya ha? Cart cart atıyordum bile. Gel buraya, kaçma. Sahtekar! Sen ne yaptığını sanıyorsun be Şebek?
Dur evlat.
Dur baba, sen karışma. Bu yediğin kaçıncı herze be? Yetti be, yetti!
Bir şey yapmadım ben. İftira ediyorlar, yalan hepsi.
Dur baba, yalanmış ha. Herkes yalancı, sen doğru söylüyorsun. Alacağım lan seni okuldan, sen o okula layık değilsin. Alacağım lan, adam olmazsan alacağım.
Alırsan abi korkacağım mı sanki?
Gel buraya. Gel. Gel gel.
Dur evlat, yapma.
Gel. Yetti be, yetti.
Öldüreceksin çocuğu. Yapma Fikret, kendine gel.
Yetti ulan, yetti. Onunla uğraş, bununla uğraş. Cevdet'le uğraş. Kendi derdinle uğraş. Yetti be, yetti. Ulan utanmaz herif, bu yaşımda ben liseyi bitirmek için bir baltaya sap olabilmek için. Çekil be. Deli gibi çalışıyorum ben. Niye ha, niye? Cahil kalmamak için, adam yerine konmak için. Bırakmam senin peşini ulan. Okuyacaksın. Benim çektiklerimi sen çekmeyeceksin. Oğlunu it yaptı dedirtmeyeceğim ulan. Okuyacak benim oğlumu, anladım, adam olacak ulan, adam. Bırak be.
Müthiştiniz çocuklar. Gerçekten hepiniz müthiştiniz. Zeynep değil mi? Daha önce başka bir yerde söylemediğine emin misin? Bu arada her cumartesi geceleri canlı yayınımız var. Hafta içinde telefonlaşıp gün ayarlayalım. Mutlaka bekliyorum.
Çok seviniriz.
Tabii hepinizi bekliyorum.
Şöhret oluyoruz galiba.
Ya ben nasıldım ben?
Ay İhsan.
Ben rakıdan haz etmem. Fiko falan severler de ben sevmem. Şarap daha iyi.
İyisi sahiden iyidir. Senin şarap seçimine de bayıldım.
Bayıldın ha? İyi. Ben şarabı severim. Bir de şiiri severim.
Hı?
Orhan... Ha Veli. Eskiler alıyorum. Alıp yıldız yapıyorum. Musiki ruhun gıdasıdır. Musikiye bayılıyorum. Şiir yazıyorum, şiir yazıp eskiler alıyorum. Eskiler verip musikiler alıyorum. Bir de şarap şişesinde balık olsam.
Çok hoş da rakı şişesi değil midir o?
Öyleydi de bu akşam sana uyup şarap içince şarap şişesinde oldu.
Ne güzel gülüyorsun.
Sahi mi?
İyi bir trip oldu arkadaşlar. Ne iyi ettiniz de çağırdınız. Görüşeceğiz Zeynep.
Seni eve bırakayım.
Yine mi yok?
Yok.
Bir göreyim demiştim de. Neyse yenge. Bulurum herhalde bir yerde. Hoşça kal fıştırık. İyi geceler yenge.
Sana da. Aa, Fikret, sağ ol.
Yani abimi tanımasam bir kadın meselesi diyeceğim.
Asıl abini tanısan bir kadın meselesi olduğunu bilirdin.
Bu ne demek Rasim Baba?
Pavyona gittiğimiz geceyi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ya kadını?
Koca memeli olanı mı?
Yok be oğlum, Yakut'u. Hani dansöz vardı ya.
Tamam vardı.
Ha işte o Yakut. Abinin eskiden dostuydu.
Ne diyorsun sen Rasim Baba?
Evet, dostuydu onun.
Nereden biliyorsun sen?
Bilirim. Bir ara ben de aynı alemin gülüydüm. İkisinin aşkları dillere destandı.
Yakut ha?
Keyifler nasıl Fiko?
Asıl olsun be Hayri abi.
Yakıştı vallahi.
Ulan kadın ruhundan anlıyorsun vesselam. Pahalı bir şeye benziyor.
Sana değer be. <laughs>
Bütün gece ayaklarıma kara sular inmişti. Bütün yorgunluğumu aldın namussuzum. Hadi benim eve gidelim.
Tabii. Olur. Madem bu kadar çok istiyorsun, gidelim anasını satayım. Kısrağım benim. Ya bir fırdalayacağız be, ne olmuş yani be? <laughs> Allah Allah. Tamam, tamam. Fiko?
Bu da kim?
Sen çekil karışma. Ne arıyorsun oğlum burada?
Seni abi.
Beni mi?
Evet, konuşmaya geldim.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Olmadı mı abi ya? Olmadı mı sence? Daha ne olsun?
Ya ne saçmalıyorsun sen be?
Eve gitmeyecek misin?
Uzattın ama sana ne?
Eve dön abi. Yengemin gözü yollarda seni bekliyor.
Üstüne vazife değil senin. Karışma, sokma burnunu.
Bu hayat sana göre değil abi. Bir ailen var senin. Bak dükkanı da devretmişsin.
Fiko çek arabanı.
Yok abi gitmem. Bu mesele önemli.
Ulan bu mesele senin meselen değil be, değil.
Benim meselem abi. Hayatın kayıyor, perişan olacaksın. Yavrunu düşün.
Ulan kes lan, kes artık be!
Dövecek misin abi? Durma
Cevdet
Kes!
hadi durma.
yapma!
Zaten her şeyini kaybettin.
Ulan sus lan, sus, sus dedim sana be, sus!
Vur hadi vur. Vur. Ah!
Canın acıdı mı?
Benim senin gibi bir abim yok artık.
Benim de senin gibi kardeşim yok artık. Yok lan! Kimsem yok ulan benim artık! Lanet olsun be! Allah!
Bitti. Her şey bitti.
Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım, boynuna koynuna dolanayım, mahşere kadar. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım, boynuna.
Bir dile bin yıl kölen olayım. Sev beni, al beni kölen olayım. Ne haber lan profesör?
İyidir Nihat. Senden ne haber?
Sen bana bakma. Sen orada otur dersin çalış. Hadi.
Bırak kafam almıyor zaten, otursana.
Gene ne var be? Dersinden kalktın galiba. Bu ne surat böyle? Aa, Fiko dur bakayım lan. Şşt, ne oldu oğlum senin suratına? Kim yaptı bunu?
Kapıya çarptım.
Hangi kapıya? Anlat anlat anlat. Anlat Fiko.
Abim yaptı.
Ne? Cevdet abi mi? Hay Allah ya. Ama oğlum niye kavga ettiniz?
Kavga falan etmedik ki. Sırf o bana vurdu.
Peki niye vurdu Fiko?
Gizli kapaklı işler çeviriyor demiştim ya. Kadın meselesiymiş.
Yani metres dalgası mı ha?
Öyle sayılır. Hani bir Yakut vardı, pavyonda görmüştük.
Yakut, Yakut, Yakut.
Dansöz.
Aha.
Meğer eskiden tanışıyorlarmış. Eski aşkı depreşmiş karşılaşınca.
Yapma ya. Ne diyorsun be?
İşi de evi de o kadın yüzünden boşluyormuş. Anlayınca gidip bir konuşayım dedim.
E sonra?
Sonrası dinlemedi bile. Kadının yanında o lafları etmem ağrına gitti.
Hı.
Patlattı tokatı suratıma.
Vay Cevdet abi be.
Uluya uluya çekti gitti. Sanki can düşmanıyım. Yok artık. Abim falan yok.
Takma kafanı be Fiko. Bu da geçer be. Hayatta neler neler oluyor. Ya benim de kahvem gitti biliyorsun. Ya hayatta neler neler oluyor Fiko. Ya ne oldu oğlum?
Ulan Nihat, sen kimseyi teselli etmeye kalkma.
Ha. Niye?
Çünkü aptal aptal şeyler söylüyorsun.
Ne söyledim ben şimdi? Neyse ya sen benim söylediğime bakma. Hadi gel gidelim birer çay içelim açılırsın. Gel. Gel.
İri yarı mıydı herif?
Sayılır.
İzbandut'un tekiymiş ama Fiko onu daha fena benzetmiş. Öyle değil mi Fiko?
İstersen bir de biz bulup sopalayalım hergeleyi.
Yok ya, mesele kapandı.
Neyse, geçmiş olsun.
Acaba bugün kabak kimin başına patlayacak? Kudret mi? Evet, acaba kim onun gazabına uğrayacak bugün?
Evet beyler, bahisler açılmıştır, tahminleri alalım. Nerede çaylar ya?
Sabretme işte geliyor. Cemil gel buraya. Biz zaten yanmışız. Bak burada seyyar satıcılık yapıyoruz ya.
Ben de sıramı savdım.
Şşt, şşt, dargınları oynuyor seninki.
Domuz gibi bakıyor.
Ya sus be Nihat, emin değiliz.
Mal meydanda Fiko. Yavuz hırsız gibi ev sahibini bastırıyor Sermet. Bu kadar moruklamış olmayacaktı ki bütün dişlerini yutturacaktım ona.
Bence asıl derdimiz Sermet değil, Kudret, Kudret.
Aslında onu halletmek lazım ama nasıl?
Gene fare numarasıyla korkutsak nasıl olur patron?
Sen de her şeyi tekrar edip durma. Fareler fareler. Yeter artık be. Kedi oğlum fare tuttun. Yeter be.
Ben epeydir düşünüyorum beyler. Bir imza kampanyası açmamız şart. Kudret'e karşı.
Faydası olur mu?
Kendi aramızda toplarsak, yani sırf esnaftan imza alırsak olmaz tabii. Yanlış anlaşılır. Bu yüzden bütün mahalleyi seferber etmemiz lazım.
Sonra da belediye başkanına bir dilekçe. tamam.
Yapalım Vallahi yapalım.
Sen bunu iyi düşündün Fiko.
Ben gönüllü olarak koordine ederim.
Ya bırakın dilekçeyi falan şimdi. Birisi birisini arıyor galiba. Şşt, bana bak Nihat. Mağazaya Fiko mu bakıyor, sen mi bakıyorsun ha? <laughs>
Ödemeyi geciktirmedim ya.
Fiko yabancımız mı? Gecikse ne olur ki?
Daha bir günü var zaten.
Müzik setinden memnun musun? Musunuz Canan Hanım?
Çok iyi, çok memnunum.
Ne de olsa montajcımız iyi.
<laughs>
Çamaşır makinesi mi almayı düşünüyorsunuz?
Evet ama yalnız...
Bence kampanya bitmeden onu da aradan çıkartın. Bakın bu yeni modelimiz. Tam sizin ihtiyacınıza göre. Üstelik taksitler çok uygun. Bakın.
Sahiden iyi ama başka zaman konuşuruz. Zaten peşinatı hemen veremem.
Aa, mesele buysa hallederiz. Paranın ne önemi var?
Tabii. Nihat verir, siz sonra ona ödersiniz.
He.
Bilmem ki. Kimseye yük olmak istemem.
Aşk olsun. Ben herhangi biri miyim?
Aa, onu demek istemedim.
O zaman mesele yok. Hazırla sen senetleri Fiko.
Tamam.
Hay Allah. Ama Nihat.
Dert değil be Canan. Hanım.
Eczaneye de uğrayacaktım.
Beraber gidelim. Biliyorsunuz orası kız kardeşimin.
Aa, bilmiyordum sahi mi?
Merhaba Nihat.
Merhaba. Merhaba canım.
Merhaba Nihat'cığım.
Oo, merhaba kardeşim.
Vay Nihat'cığım.
Oo, merhaba Şefik'ciğim.
İyisin değil mi?
Canan Hanım'la tanışmış mıydınız?
Hayır, ilk defa teşerrüf ediyorum. Aman yolda durmayın hanımefendi, gelin böyle.
Aa, evet, o sokağı biliyorum, çok şirindir. Sermet bir asetonla krem verir misin? Nemlendirici olarak bunu tavsiye ederim. Ben de bunu kullanıyorum.
Aa çok iyi, ben de alayım. Kardeşiniz ne kadar cana yakın.
Hı. Abisine çekmiştir.
Madem ki bizim sokağı biliyorsunuz, bir gün mutlaka çaya bekliyorum.
Tabii, fırsat bulursam elbette.
Neyse, ben gideyim.
Buyurun hanımefendi, tekrar bekleriz. Teşekkürler.
İyi günler, tekrar görüşmek üzere.
Güle güle.
Güle güle. Nasıl buldun?
Neyi?
Şey işte canım, Canan'ı.
Bilmem. Konuşkan hanım, hoş.
Başka başka?
Başka? Bilmem. Hem niye böyle ısrarla soruyorsun?
Hiç, niye sorayım? Öylesine işte. Neyse ben gideyim. Buranın havası bana kirli gelmeye başladı.
Efendim? Ah, sen misin Sinan? Sesin bir tuhaf geliyor.
Baş aşağı duruyorum da ondandır. Saçmalık değil, bilimsel bu. Her gün 15 dakika beynimi besliyorum. Birazdan işe girişeceğim. Moralim bozuluyor İpek. Yapacak çok şey var daha. Bugün aralıksız çalışacağım. Gelebilirsen gel ne olur. Yardımın çok gerekli.
Aa, tabii yardım etmek isterim de... Bilmiyorum Sinan, söz veremem. Tamam, fırsat bulursam gelmeye çalışırım.
Baba! Haberler çok iyi.
Neymiş iyi haber?
Dünyada tahmin edemezsin.
Nereden biliyorsun kızım? Bırak biraz düşüneyim.
İyi.
Bir iki ipucu ver bakalım. Okulla mı ilgili? Dur tahmin edeceğim.
Yok yok, ben söyleyeceğim. Biz bu akşam yani müzik grubu olarak radyoya çıkıyoruz. Hem de canlı yayına.
Yazık. Akşamları biz pek radyo dinlemiyoruz.
Çok kötüsün baba.
Radyoda neymiş kızım? Televizyona niye çıkmıyorsunuz? Ben de mühim bir şey sandım. Hem sen benden izin aldın mı?
Baba, şimdi alıyorum ya işte. Hı?
Selam Fiko, ne haber fıstık?
Aa Nihat, Zeynep radyoya çıkıyor.
He.
Bu akşam hem de canlı yayına.
Ya, ya, ya.
Benim kızım meşhur oluyor.
Aşk olsun baba, benimle dalga geçiyorsun.
Aa.
Zeynocuğum hangi radyoya?
Kare FM 87.9.
Tamam, yaz şunları bir kenara. Saatini de yaz. Herkese haber verelim, dinlesinler. Annene de uğrayıp söyle. Tamam?
Ben gitmesem zaten geç kaldım. Sen söyleyiver.
İyi. O zaman Nihat amcan Şefikçiğine söyler. O da Şuleciğine.
Şefikçi neymiş?
Baba, programdan sonra hemen eve dönmesem olur mu? Arkadaşlarla yarım saat bir yerde oturacağız. Özgür beni bırakır.
Tamam da dikkat et.
Tamam.
Bana bak, geç kalma sakın ha.
Tamam.
Vay be, ne iş be Fiko?
Eve giderken boş kaset falan alayım da programı kaydederim. Sonra çoğaltıp eşe dosta dağıtırım.
Dağıtma be Fiko. Görmemişin oğlu olmuş, kızı <laughs> radyoya çıkmış. Ne? Hiç. Ne? Hiç. Şey Fiko be, bir tane de kasetten bana yapsana. He?
Tek kelime söyleme. Ağzını bile açmaya kalkma, ne haltlar karıştırdığını biliyorum.
Ne? Nasıl yani ne halt karıştırmışım? Nereden biliyorsun? Ne biliyorsun?
Gördüm sizi, ona düpedüz kur yapıyordun.
Ya kime?
O şırfıntıya.
Ama Şule'cim hayatım.
Sakın inkar etme. Elini bile tutmuştun. Her zamanki pis numaraların.
Şule hata ediyorsun.
Evet hata ediyorum. Senin gibi birine güvenerek çok büyük hata ediyorum.
Ya kız ezilmesin diye ben kenara çekmiştim onu.
Çekil de ben senin beynini ezmeyeyim. Nesini beğeniyorsun sanki o zelilin?
Şule sus. Gözünü seveyim sus. O kadın Nihat'ın arkadaşı. Yani bir şey değil, Nihat yanlış anlayacak. Nihat'tan korktuğumdan değil tabii de.
Sus hadi sus. Senin gözün hala dışarıda. Lamıcimi yok. Ya şu nikahı hemen yaparız ya da aramızdaki her şey biter.
Nikah mı? Hemen mi? Ama sana anlatmıştım.
Nefesini boşuna tüketme. Bu sefer dil dökerek caydıramazsın beni. Bu nikah ya kıyılacak ya kıyılacak.
Şapa oturduk.
Duyamadım. Ne dedin?
Şey yapsak yani. Otursak da her şeyi bir daha konuşsak ha?
Şimdi senin şeytanlarını konuştururum ben!
Konuşmaya ne gerek var? Nikah. Hemen kıyarız nikah. Ne olacak?
Aa, ne oldu? Ağlıyor musun yoksa?
Evet, mutluluktan.
İyi ki de geldin, çıldırmak üzereydim.
Sinan?
Aa, siz misiniz?
Bu ne harika karşılama böyle.
Kusura bakma abla, çalışmaya dalmıştım da. Hoş geldiniz.
Bir şey bölmüyoruz ya.
Yo yo, önemli değil.
Seni fazla oyalayacağımızı sanmıyorum.
Bingo!
Çağla bir projesi için mekan arıyordu. Aklıma burası geldi hemen.
Aa, öyle mi? Otursanıza.
Beğendin mi?
Beğendim. Gerçekten etkilendim. Zevkliymiş.
Çok teşekkür ederim. Sadece biraz rahat ve kullanışlı olmasını istemiştim.
Birkaç fotoğraf almamın sakıncası var mı?
Aa, tabii yok. Çekebilirsin de... Şu senin proje bir reklam filmi falan herhalde.
Evet. Şehrazat çok iyi düşünmüş. Sahiden de burada çekebiliriz.
<laughs> Burada mı?
Böyle izinsiz damladık, kusura bakma. Bizim reklam filmi için doğru dürüst bir mekan bulamadık. Dekor fazla tutacak. Şehrazat olaya kulak misafiri oldu. Senin evi görmemi istedi. Gerçekten tam aradığımız gibi. Tabii izin verirsen.
Niye orada şaşkın şaşkın duruyorsun Sinan? Ev sahibi olduğunu hatırlasana kuzum.
Aa, çok özür dilerim. Ben içecek bir şeyler getireyim.
Ben bir çay içerim.
Bana bir kafe, black lütfen.
Black. Tabii.